Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün meydan okumayı bitiriyoruz. Titan sen şeyi olan son meydan okuması. Turnuvayı zaten bitirdik. Arkadaşlar bakın bu sondaki şeyle aynı. Sondaki leşçiyle aynı. Sonda en sondaki beşinciyle. Birinci ile beşincinin görünümü aynı. Gerçekten. Göreceğiz. Bakın bu birincisi böyle gözü yok. İki, sonuncusunun da gözü yok. Başlayalım. Kesin karanlıktır birinci kural. Karanlık olabilir. Kesin karanlıktır ya. Göstermiyor burada. Ha, yedi saniye ağzına sıçayım. Lan zıpla ağzına sıçayım. Al. Ağzına sıçtım. Oğlum ne oluyor? Vurabiliyor, vuruyor mu? Vuramıyor mu? Anlamadım. Of. Lag. Ah! Arkadaşlar kazandık. Birisi mi var lan orada? Oh. Kimse yokmuş. Sesini kısalım arkadaşlar. Da da di de da di de da di de da di de. Ha. Can doldurma. Bak. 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 Of, güzel koyduk adama. Canımızı dolduralım şurada. Adam da dolduruyor canını. Of, perfect attık. Perfect attık arkadaşlar. Sizin sayenizde. Benim sayemde değil. Ben yapmadım. Siz yaptınız. Siz yaptınız. Siz yaptınız. Ben yapmadım. Ben yapmadım. Siz yaptınız. Neyse, dördüncü dördüncü mü? Bu üçüncüymüş. Ben dört dedim ama. Ha bunu Hala abi yapacak ha. Şeyini yapacak. Ha bunu işte. Güzel. Radyasyondan da kaçtık. Güzel işte, ben ondan kaçmak kaçmak istiyordum, kaçtım. Onu yiyince zaten hiç yenemiyorsunuz ki. Of, headshot'la bitirdik.
Bakın gördüğünüz gibi sondaki aynı, bak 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 baştakiyle. Bu en manyağı. Çok manyak. Pot ground olabilir. Ay ya da karanlık. Bu karanlık kesin. Nerede kural? Değmedi. Değsin o. Of. Güzel. Ayakta kal. Of. Of. Yıldız yıldız yıldız. Of, güzel güzel güzel. Arkadaşlar güzel. Kazandık son. Son da canımız. Abi bu adamın şeyine de dikkat etmeliyiz ha. Bak bunu da çok, bunda da var ha. Bunda, buna kesin kullanacaktır. Buna çok dikkat etmeliyiz. Vallahi felaket. Tekme, sadece tekme kural. Oo, kural sadece tekme değil. Hoppa. Kaç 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 kullanabilir o şerefsiz. Lan. Sıkıntı yok, can doldurma yeri var. Tamam, bunu kesin yendik abi, can doldurma yeri var. Bak. Lok. Lok lok. Tamam, kesin yendik. Şerefsiz can doldurma yerinde duruyor. Ama çok dolduramadı. Of, kullanacaktı. Abi bitti. Bitti arkadaşlar. Arkadaşlar bitti. Temizledik. Temizledik. Arkadaşlar bitti. Titan bitti. Titan diye bir şey kalmadı. Sadece bir koruma kaldı. Temizlik dedi. Temizlik ne varmış arkadaşlar bakalım. Temizlik, temizlik. Şu leşçileri yen. Kazandık. Leşçileri yendik. Arkadaşlar ben full bir. Bakın son bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane yönlendirilen aldım. Ama yönlendirilen çok güçlü değil. Çok bir işe yaramıyor. Bunu anladım. Ama iş işten geçti. Bunu arkadaşlar benim yüz beş şeyim var.